Arkadaşlar hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugünkü videomuzda korkunç bebek oynuyoruz. Hadi gelin başlayalım. Evet, birinci perde. Burası bebek bakıcılarından altın standart olan yeni bir müşteri mesajım var. Anladım reis, anladım. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Kolay sindirim artı hafiflik.
Durun arkadaşlar, reklamı geçip geleyim.
İçim rahat laktozsuz sütle.
Evet. Tamam. Okay, let's go. Daire onlardı. Heh. Çiçeğin altında. Dan. Aç. Yine NPC bebekle karşı karşıyayız. Ay kutu kutu elektrikli araba çıkmış. Ay kutu kutu. Allah rahmet eylesin arkadaşlar. Şimdiden kendime söylüyorum. Evet, şimdi başlayalım. Arkadaşlar ben bunu yani tek dakikada bitirmeye de bilirim. Yani video çok uzun sürebilir. Yani bilinmiyor şu an. Başlamıyor. Lan öl artık öl. Ay. Arkadaşlar olunca size haber veririm. Durun bekleyin, ben böyle reklamın. Evet, birinci geceyle başladık. Ne diyorsun? Bebeği besle, dolabından biberonu al. Lan. Hadi oğlum hadi. Hadi. Hadi sen burada kal, tamam. Nereye bakıyorsun? Nereye bakıyorsun? Nereye bakıyorsun? Kurabiye var, simit var kanka. Neyse hemen sapıtmadan geçelim. Buzdolabında biberonu al. Alalım. Nerede lan biberon? Heh. Heh. Şap şap. Ay doğru lan, koltuğa koymuştum. Al lan zıkkım lan. Ya senin. Ya uf, yine altına etti. Ay ben böyle çocuğu. Al lan sana. Al lan. Aa, tamam. Maymuna benziyor oğlum, ben ne yapayım? Lan tutamıyorum ki. Ha, alt değiştirme örtüsü burada. Maşallah bebeğim. Nereye gitti bu öküz oğlu öküz? He. Ağzına.
Lan. Kış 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 kış. Hoppala. Senin. Abi ben şimdi korkuyorum ya. Götüreceğim. Ya boş ver, olsa da olsun. Bak şimdi sana oradan bir geçiririm zaten, odada tekim, senin ağzına. Ağzına ederim yani bir şey yaparsan. Ama maymun gebeş kaplumbağa. Maymun maymun tipime bakıyor. Hadi tamam, hadi oturayım hadi hadi. Hadi hadi. Prince ve Cody. Hemen açalım. Allahu Ekber. Kıyı boyunca uzak diyarlarda tepesini karanlıkta yıldızlarla prens derin uykulardaydı. Hay ben böyle reklamın var ya. Evet. Derin uykudaydı. Bir kedi yatağına atlayana kadar gizli bir bahçe buldum, dedi kedi. Büyük bir zevkle heyecanla dışarı koşturarak geceleyin kaşifler. İşte kendisi okusun, iletmiyor.
Gate. Look at the pretty trees.
Baby.
They walked along the pretty pebble path. Look at the colourful flowers.
Kanka korktum şimdiden ha.
Past the fabulous flowing fountain. Look at the dancing water. Look, look. But the prince didn't like Started kicking down the trees.
Bak burada şirkeflik oldu.
He dug up flowers, grabbed the hedges, and pulled off all the leaves.
Bitti paşam benim. Bismillah. Bak odada tekim. Bak. Ha, vallahi yüzüne tükürürüm. Bir saniye. Oğlum dikkat ettiniz mi? Tablonun üstünde ruh gibi bir şey vardı. Durun arkadaşlar, bekleyin bir. Hadi başlayalım arkadaşlar. Kendi kendine açıldı. Bak o bebek nerede? Lan oğlum neredesin? Neredesin? Hah. Lan sen de bir git, seninle mi uğraşacağım? Ya. Allahu Ekber. Bebeğe Allah Allah affetsin, maymuna benziyor. Ne yapıyor? Bebeği uyut, tekrar yatağa götür. Git lan yukarıya. Git lan. <laughs> Bak. Bir anda çıktı var ya. Ay. Bak sen beni bir kopartıyorsun ödümü. Neyin ağzına? Baba nasıl havada tutuyor? La bım bım bım. Bu musun? Tevşen. Onu bulamayanlar da var. Tamam tamam getiriyorum getiriyorum ya. Ay lan. Ay şeyin şeysi. Bir şey yaparsan seni al. Ay kapıyı kapatma. Ben de niye en pis en pis şeyler. Kız. Kız onu ben onu alırım he. Kafanı. Bak ekrana gidip bir şeyler gidip geliyor. Bak vallahi uçan tekme atarım ha. Üf, hadi yatak be. Oh tost makinesi hemen alırım. Ay uykum geliyor. Ay. Ha ben böyle ebeveynin gel artık. İlk gün bitti galiba. Abi işte üçüncü gün çok şey oluyor, zorlaşıyor. Bak daha 7. dakikadayız. Ol artık, ol ol ol. İkinci gece. Arkadaşlar ben sizin için ya 3 veya 5. Bu geceye kadar yaparım. Ne yapayım oğlum? Ya süreye bak. Bitirmem için bu videoya çok beğeni alsın. Mesela 20 15 gibi like. Bak zaten 17 like'ımız var. Ay abonemiz var arkadaşlar. Lütfen ama lütfen 25 abone 20 abone olsun. Bir de 25 like atın arkadaşlar. Ya tamam lan. Bu video 20 like gelsin ve 20 abone olsun. Bunun devamını çekeceğim arkadaşlar. Bebeğim. Ya da daha korkunç oyunu oynarım. Ya bir çık git sana da başlayacağım. Allah Allahu Ekber. Bu ne geliyor? Bak. Bak. Lan gülme. Hadi ben sana da sıçacağım şimdi. Allah belanı versin. Allah sen. Şaka yaptım. Lan bu kendi bebeğin uygulamasından reklam açtır geçip duruyorum. Heh. Arkadaşlar bir de bunu bu palyaçolu halini oynasak var ya. Ya tamam lan tamam. Ya verme artık reklam verme. Ne oluyor lan? Ama ben çok korktum.
Ya şu. Lan yeter lan. Lan şimdi. Al lan al al. Kilitli ha? Tamamdır. Dur dur. Al lan sen yumurta al. Al her şeyi atacağım oğlum al. Ah ah. Ah. Al lan al. Evini her yerini dağıtacağım lan. Açmıyor demek ha. Dur bu nimet. Buna bir şey yapamam. Hayır ekmek düştü. Allah beni çarpıcı. Ya bebek senin kafanı. Nerede şimdi bu? Tövbe yarabbim. Şey sen de bunu fırına koy. Hatta dur. Yapacağım şimdi birazdan. Fırına koyacağım onu. Ne diyorsun oğlum be? Ler için yemek. Bak sen paşama. Ah. Ha geri. Bak Mahmut. Bak ikiden bir böyle yapıyorsun. Gel lan gel. Gel. Değiştirmiyorum lan. Dur ben seni fırına koyacağım. Hemen pişiriyor. Evet tekrar pişiriyoruz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda bebek <laughs> öyle artık. Allah senin belanı versin Allah sana. Kız Mahmut bak bir yerinde dur Mahmut. <laughs> Bizim küçüklüğümüz böyle miydi? <laughs> Ay ekrana düşürdüm yanlış. Bak Mahmut beni korkutursan senin ağzına... Ah. Bezi yakalım. Sen sabır ver, düştüğüm hallere bak. Allah senin belanı versin. Bak Mahmut. Mahmut bezini ne yapıyorsun Mahmut? Ben şimdi senin ağzına sıçacağım. Alayım ben bezi. Ama ben anlamadım. Bak bebek gelsin sonra şimdi buradan bir tokat yapıştıracağım.
Ne bakıyorsun lan? Ben seni yatağa götürmesem olur mu? Ya seni götürmek iste. Gel sen burada affedersin tuvaletini et. Al lan sana. Dur oğlum biraz banyo yap ya. Al lan sana. Evet arkadaşlar gitti çocuk diye bir şey. Sen demek bana sinir ediyorsun ha? Çık lan, seni eve almıyorum. Tamam hadi al seni. Abicim dur. Dur ben geleceğim. Lan ne bakıyorsun? Hadi götürüyorum, hadi gel. Şu abicim bir kere de yattırtmasak ne olur? Bak. Mahmut. Ben bir şey hissettim ama neyse. Buradan jumpscare atmasa iyidir yani. Brains bilmem. Allah belanı versin, açıl artık. Ne okuyorsun? Hay ben böyle şeyin. Hay kafayı yedi. Lan ama bekle. Kardeşim bekle. Durun arkadaşlar, ben bunun... Heh. Lan ol artık, ol ol. Arkadaşlar galiba kafayı yedi. Oynayamıyorum ya, oyun beni bamladı mı? Ya. Arkadaşlar galiba burada bitecek <laughs> video. Lan olmuyor ki. Sileyim mi? Ya ama bak yeter ya. Arkadaşlar sizin için baksana ta ne... Ya ol artık. Ya. Ha vallahi videoyu bitirmem. Seni bitiririm.
Ya reis burada ağaç oldu. Hadi açıl açıl. Açıl. Arkadaşlar galiba <laughs> bizim video galiba burada bitecek gibi geldi. Abicim ne güzel oynuyorduk bak. Oyunun içine <gasps> Bu ne lan? Elime bir sıvı gel. Allah senin belanı versin. Arkadaşlar yok, yanıt vermiyor. Abi ne güzel oynayacaktık ya. Yine en baştan mı çekeceğiz reis? Bak. Arkadaşlar bir deneyeyim. Arkadaş çekemedik ya. Neyse arkadaşlar belki yarın ve öbürsü gün çekeriz. Bu videoyu göndereyim. Ya yeni mi başladın reis? Ya Rabbi ya. Arkadaşlar eğer olmazsa burada videoyu bitireceğiz arkadaşlar. Vallahi kusura bakmayın. Yarın veya öbürsü gün arkadaşlar belki sizin için ne çekerim? Yorumlara yazın. Siz hangisini istiyorsanız ben de onu çekeceğim arkadaşlar. İstediğiniz oyunu da yazın. Mesela atıyorum, durun. Sizin için göstereyim. Of, ayağıma ne oldu? Aa! Durun arkadaşlar, mola. Ağzına sıç. Şunu soysam ne olur? Olmadı. Tamam hadi hadi. Bakın arkadaşlar korku oyun diyeceğiz. Bakalım neler varmış. Belki sizin için korkunç öğretmen oynarım. Ve yorumlara yazın arkadaşlar siz. Bebek oynamadık. Çok kastığı için oynayamadık. Başka neler var yani korkunç bir şey. Bak o zaman Pennywise oynayalım. Ama Pennywise'ı arkadaşlar kaç like gelse? Bak bu videoya 35 like gelirse yemin billah palyaçoyu oynayacağım arkadaşlar. Ya da eğer olmazsa gelmedi mi? Eğer olmazsa da ama ah be keşke ben de oynasaydık ya. Hem şeydir hem güzeldir UCN. Of. Arkadaşlar sizler için belki Google'dan AFK olarak APK olarak yükleyebilirim bu oyunu. FNAF'da arkadaşlar. O arkadaşlar bir şuna bakar mısınız be? Şuna bir profil fotoğrafına bakın. Arkadaşlar durun. FNAF'ın şeyini istiyorsanız arkadaşlar bu videoya 20 like gelsin. Bir de 20 abone olsun arkadaşlar. Mecbur. Aynısını bebek için dedi ama olmadı arkadaşlar. Kafayı yedi gördüğünüz gibi. Tamam arkadaşlar bu videoya 20 abone, 20 abone olup da bu videoya 20 like gelirse arkadaşlar size söz veriyorum. Şey çekeceğim arkadaşlar.
Ne çekeyim? Siz yorumlara yazın işte, o oyuna göre ben şey yaparım, tamam mı? FNAF. Tamam. FNAF oynayacağım arkadaşlar. FNAF'la arkadaşlar 20 abone istiyorum. Yani 20 aboneye ulaşalım. Bir de 20 like istiyorum bu videodan. Hadi sizler için görüşürüz arkadaşlar. Bu arada Ölümcüler kanalına abone olun arkadaşlar. Beğenip abone olun. Like atın. Yorumlara yazın hangi oyunu istediğinizi arkadaşlar. Hadi kendinize iyi bakın. Ha bu arada arkadaşlar size bir şey diyecektim. Şey, eğer aranızdan birisi şu oyunu oynuyorsa durun göstereceğim size. Ha sizler için belki şey de oynayabilirim. Dondurmacı amca da oynayabilirim. O da şeydir yani arkadaşlar. O da iyidir. Evil Nun da oynayabilirim. Korkunç öğretmen de oynayabilirim arkadaşlar. Tamam mı arkadaşlar? Sizler için oynayacağım işte. Dur hatta sizin hatırınız için korkunç öğretmeni yükleyeyim arkadaşlar. Ne olur olmaz. Bu videoya 20 like. Hadi lan tamam. Evil Nun oynayacağım. Ya da ne oynayabilirim? Neyse siz yorumlara yazarsınız arkadaşlar. Dediğim gibi 20 abone ve 20 like arkadaşlar. Anladınız mı? Hadi kendinize iyi bakın arkadaşlar. Öpüyorum sizi. Kendinize çok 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 iyi bakın. Hadi güle güle arkadaşlar.